Selam, biliyor musun? Süt doğduğu anda aslında bir süper kahraman. Ama sadece birkaç dakika içinde bütün gücünü kaybedebilir. Peki onu kim korur? Şimdi diyeceksin ki, niye bu kadar önemli? Çünkü süt sıcaklıkla yarışan bir sprinter gibidir. Eğer hızlıca soğutulmazsa besin kaybı, bakteri çoğalması, kalite düşüşü hepsi aynı anda kapıyı çalar. Setuay tankları tam da burada devreye giriyor. Sütü dakikalar içinde ideal sıcaklığa indirir. Onu taptaze, besleyici ve güvenli tutar. Bir nevi süt için lüks bir otel. Paslanmaz çelik odalar, hassas sıcaklık kontrolü, güçlü karıştırıcı sistem. Hepsi sütün mutlu kalması için. Süt bir süper kahraman gibi. Bu tankın içinde kendisini yenilmez bilir. Çiftçiye daha yüksek kalite, tüketiciye daha lezzetli ürün, işletmeye daha iyi kazanç sağlar. Eğer sen de sütün doğduğu andaki değerini korumak istiyorsan cevap çok basit. Setuay süt soğutma tankı. Sütü taptaze geleceğe taşır. Haydi gel sütün hikayesini birlikte koruyalım.